Merhaba.
Merhaba.
Günümüz insanının en büyük problemlerinden biri de günlük yaşantısındaki konsantrasyon eksikliği.
Evet.
Konsantrasyon eksikliğinin ana sebepleri nelerdir?
Hı hı.
Bir de bunun çözümü gerçekten modern enerji teknikleriyle sağlanabiliyor mu? Sorun bu.
Günümüz insanının konsantrasyon sıkıntısının aslında güncel nedenleri çok fazla uyaran olması. Gerçekten yani sosyal medya çok etkin, artık oturup dakikalarca, saatlerce kitap çok okuyamıyoruz. Daha kısa videolar, anlık etkileşimler, anlık uyaranlar bizi gitgide daha hızlı dopamin arzusuna sevk etti.
Hı hı.
Yani o bir her, her bir like alma mesela Instagram'da ya da güzel bir, eğlenceli bir kısa video izleme, oradaki etkileşimler anlık dopamin salgılatır ve bu buna alıştık.
Hı hı.
Dolayısıyla da hani uzun süreli konsantrasyon gerektiren işte kitap okuma gibi, belki bir şeyleri öğrenme gibi konularda zorlanmaya başladık. Bu güncel bir konu. Ama ben işin bir de enerji kısmından da bahsetmek istiyorum. Enerji bedenimizin bu konudaki etkisi ve önemi. Enerji sisteminden ya da enerji bedenimizden bahsetmiştik. Enerji bedeni canlı akan bir sistem ve doğduğumuz andan itibaren aslında bizim için en önemli alan bu alan. Çünkü beynimize enerjiyi sağlayan, düşünme, mantıklı düşünmemizi sağlayan, hücrelerimize kadar enerji veren bir sistem bu. Bu sağlıklı aktığı zaman ben kendimi daha enerjik, daha güçlü, daha mutlu hissediyorum. Ve bu enerji aynı zamanda dediğim gibi o beynimdeki işlevin de daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Bizim eksi ondan artı ona doğru bir enerji skalamız var. Eksi on demek enerjinin tam kapandığı, artık vücudumdaki akışın durduğu ve hücrelerime, beynime, düşünce sistemime enerjinin yönlenemediği bir seviye. Eksi sekiz, dokuz, on. Orada depresyon hissediyoruz. Orada bütün sistem duruyor. Beynin o dopamin, serotonin üretimi de tamamen duruyor. Ben artık hiçbir şeyi konsantre olamıyorum, hiçbir şey öğrenemiyorum. Zaten enerjim yok. Bu sıfırlara kadar böyle biraz. Yani o negatifte olması enerji seviyesinin akamıyor olması demek dediğim gibi. Şarj bir nevi azalmış demek. E şarj olursa işlev yavaşlıyor. Ben konsantre olamıyorum. Yani beyni de bir bilgisayar gibi düşünün. Şarjı azaldığı zaman işlevde bir yavaşlama oluyor. Çünkü o enerjiye ihtiyacı var. Sıfırdan sonra ikiler, üçler, beşler, altılar, esas beşten sonra bu enerji yükselince beyin de o istediği, arzu ettiği enerjiyi kavuşmuş oluyor. O dopamin, serotonin salgılanımı artıyor Ve bir şeye odaklanabilmem daha kolaylaşıyor. O yüzden öncelikle enerjinin yüksek olması lazım. Şimdi bana geliyor danışanlar. Konsantrasyon sıkıntısı, öğrenme bozukluğu çocuklarda, gençlerde özellikle çok fazla. O zaman diyorum ki biz enerji çalışmaları yapıp o akışı sağladığımızda zaten beynin tek bir olaya odaklanabilmesi daha kolaylaşacak diyorum. E ne yapıyoruz? Yine her zamanki gibi enerji sistemine giriyoruz. Enerjinin akmasına engel olan blokajlara, tıkanıklıklara ulaşıyoruz. Bunlar her şey olabilir. Yani bir çocukta başarısızlık korkusu olabilir, hata yapma korkusu olabilir, bir stres kaynağı olabilir. Neticede enerjimizi düşüren bir stres kaynağı olmalı. Bu da enerji sistemimden geliyor. Yani ben bir konu karşısında strese giriyorsam bu ders olabilir, öğrenme olabilir, yaşam olabilir, iş olabilir. Bu bende bir stres oluşturuyorsa enerjim düşüyor ve konsantre olamıyorum. Stres kaynağı nerede? Kodlarda, kaynak kodlar diyorum ben ona, enerji sisteminde. Ne yapıyoruz? Seansta giriyoruz, o kodları dönüştürüyoruz, açıyoruz sistemi, o bilgi değişmiş oluyor, o korkular, kaygılar gitmiş oluyor. Enerji akmaya başlayınca beyin beslenmeye başlıyor.
Hı hı.
Koşmak için, yürümek için, yaşam için, çalışmak için bir enerji oluyor ve yaşamdan zevk almaya başlıyor. Çünkü düşük enerjilerde yaşamdan zevk almayız, alamayız enerjileri ama yükseldikçe o pozitif enerjileri de almaya başlarız.
Hı hı.
Yaşam dolu olmaya başlarız. O zaman ne olur? Beyin yaşam enerjisiyle dopamin üretmeye başlar. Arkadaşlarımla beraber olduğumda, doğada yürüdüğümde, yalnız otururken, televizyon izlerken, bir şey okurken daha kolay dopamin üretmeye başlar. Bu enerji düştüğünde ben bunu kendim bu enerjimle üretemiyorsam ne yapıyorum? Kolay dopamin ürettirecek yollar arıyorum. İşte sosyal medya daha kolay geliyor. Anlık etkileşimler daha kolay geliyor ya da işte bunu konuştuk, bir takım madde bağımlılıkları daha kolay geliyor. Yani onun o anlık ürettirdiği dopamine ihtiyaç duyuyor sistemim bir şekilde ayağa kalkabilmek için.
Hı hı. Bu de, dopamin deposundan da yemek anlamına geliyor ama bir yerde değil mi?
Evet.
O anlık e, kurtarışlarla.
Ee, yani o beyin onu üretir anlık ama şunu da unutuyor. Yani gerçekten dediğim gibi e, gerçekten hani yoğun kendi enerjisiyle e, o dopamin üretmeyi de unutmaya başlıyor.
Hep bu sefer yan e, dışarıdan bir şeyler almaya ihtiyaç hissediyor.
Dışarıdan bek alma, evet, dışarıya bağımlı hale geliyor. Yani dışarıda dışarıdaki herhangi bir şeye bağımlı olabiliyoruz. Bu her şey olabilir. Bunları konuştuk. Bunun temelinde benim kendi enerjimi üretemiyor olmam yatıyor. Enerji sistemini açtığımız zaman kişi kendini kendi enerjisiyle tam ve bütün hisseder ve bu enerjiyi üretebilir. O zaman da dışarıya bağımlı olmaz, dışarıdan beslenir E, bu da e, e, gerekli, yaşamdan beslenmek ama bu beslenme daha sağlıklı e, oluyor. Yani daha sağlıklı kaynaklardan besleniyorum. Sevgiden, neşeden, paylaşmaktan, muhabbetten, arkadaşlıktan beslenmeye başlıyorum. O zaman bu anlık e, bağımlılıklara ihtiyacım kalmıyor o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.